yirmiden fazla suç kaydı sıfır işlem, çocuk istismarından gözaltı. Müge Anlı ile Tatlı Sert programında kaybolan Arife Gökçe olayının baş şüphelisi Sinan Sardoğan, iki bin on sekiz yılında bir çocuğu istismar ettiği gerekçesiyle gözaltına alındı. Müge Anlı ise Sardoğan'ın yirmi üç tane suç kaydı olduğu, üç kez kadın kaçırdığı, beş kez taciz suçu işlediği ve tek cezasının izinsiz odun kesmekten on dokuz gün ceza almak olduğunu duyurmuştu. Kaybolan Arife Gökçe ve birçok kadını attığı cinsel içerikli mesajlarla tehdit eden Sinan Sardoğan olayında dikkat çeken bir gelişme yaşandı. Sardoğan'ın iki bin on sekiz yılında bir çocuğu istismar ettiği ortaya çıktı. Avcılar Firuzköy mahallesinde iki bin on sekiz yılında bir erkek çocuğuna cinsel istismarda bulunulması ile ilgili çalışma yürüyen polis ekipleri, şüphelinin eşkalinin, bir televizyon kanalında kayıp kadınla ilgili yapılan yayınlara katılan Sardoğan'a benzediğini fark etti. Bunun üzerine mağdur çocuğun yeniden ifadesine başvurdu. Olayın olduğu zamanlara ait güvenlik kameraları ve mağdur çocuğun ifadesi üzerine cinsel istismar şüphelisinin Sardoğan olduğu tespit edildi. Sardoğan, İstanbul Çocuk Şube Müdürlüğü ekiplerince yakalanarak gözaltına alındı. Daha önce öz kardeşine de müstehcen mesajlar attığı öğrenilen Sardoğan'ın telefonunda yüzlerce isimsiz kadın numarası olduğu öne sürülüyor. Müge Anlı ile Tatlı Sert programında kayıp Arife Gökçe olayında, pek çok kadını taciz ettiği için şüphelerin odağındaki Sinan Sardoğan, canlı yayında Müge Anlı'yı çileden çıkardı. Sardoğan'ın bacaklarına baktığını gören Müge Anlı, "Benim bacaklarıma bakma, sana bir uçarım buradan yararım senin beynini," diyerek tepki gösterdi. Müge Anlı ile Tatlı Sert programına kendisinden yaşça büyük olan kadınlara cinsel içerikli mesajlar atıp fiziksel taciz uygulayan Sinan Sardoğan hakkında canlı yayında birçok iddia ortaya atıldı. Çok sayıda kadın bağlanarak Sardoğan'ın tacizci olduğunu söyledi. Sardoğan ise günlerdir kayıp olan altmış dört yaşındaki Arife Gökçe olayına ilişkin verdiği çelişkili ifadelere rağmen iddiaları yalanladı. Programda Sardoğan'ın bacaklarına baktığını söyleyen Anlı, "Bakma bacağıma. Bacağıma bakıyorsun, sakın bakma. Sana var ya bir uçarım buradan, yararım senin beynini," diyerek tepki gösterdi. Öte yandan Anlı, Sinan Sardoğan'ın yirmi üç tane suç kaydı olduğunu, üç kez kadın kaçırdığını, beş kez taciz suçu işlediği ve tek cezasının izinsiz odun kesmekten on dokuz gün ceza almak olduğunu duyurdu.